Papa Vatikan'dan Paris'e gezmeye gidecekmiş. Şoförünü çağırmış, makam arabasını hazırlamasını söylemiş. Şoförü makam arabasını hazırlatmış. Papa ile şoför yola çıkmışlar. Yolda giderken Papa şoförüne demiş ki ben demiş yıllardır ehliyetim var ama hiç araba kullanmadım. Araba kullanmayı da çok özledim. Paris'e kadar arabayı ben sürebilir miyim? Şoförü kabul etmiş. Papa ile yer değişmişler. Papa öyle gaza gelmiş ki yolda hız yapmış ve radara girmiş. Polis bunları durdurmuş. Memur camı açmasını söylemiş. Ehliyet, ruhsat, bakmış ki arabada direksiyonda Papa, bir tarafta da başka biri. Hemen müdürünü aramış. Müdürüm demiş. Siz demiştiniz ya hani demiş. Böyle herkese ceza yazacaksınız. Evet demiş. Hani demiş hiç kimseyi ayırmayacağız, ceza yazacağız demiştiniz ya. Müdür demiş evet oğlum herkese yazacaksın. Ne o arabadaki milletvekili mi demiş. Yok efendim milletvekili değil. Ama siz demiştiniz yani herkese ceza yazacaksınız. Müdür tekrarlamış. Arabadaki başbakan olsa bile ceza yazacaksınız. Memur gene demiş yok efendim arabadaki başbakan da değil. Siz demiştiniz ama değil mi herkese ceza yazacaksınız? Bu sefer müdür evet oğlum arabadaki cumhurbaşkanı bile olsa ceza yazacaksınız. Müdür gene şaşkın şaşkın tamam efendim şimdi size bir şey söyleyeceğim. Müdür böyle adama kızmış, ne olan demiş, kim o arabadaki? Vallahi demiş direksiyonda oturan Vatikan'ın papası ama yanındaki kim onu bilmiyorum. Yok ulan demiş anasını satayım. Yoksa İsa mı geldi?